Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Ankara'ya bağlanıyoruz. Karşımızda gazeteci Sinan Onuş var. Günaydın Sinan Onuş.
Günaydın Kamil Erdoğdu.
Sinan Onuş, yani seninle gündemi her konuştuğumuzda bu aklıma gazetecilerin kendi aralarındaki gündem sohbeti geliyor. Yani özellikle Ankara gazetecileri gündemin yoğunluğundan bahsetmek için hani birçok ülke bizim 2 saatte yaşadıklarımızla 4 ay idare ediyor diyorlar ya.
Evet.
Biz de bugün benzer bir güne mi başlıyoruz? Neler var Ankara'da?
Tam da öyle bir gündem var Kamil Erdoğdu. Her zaman olduğu gibi devletin üst kademesinin gündemini aktararak başlayalım. Saat 13.30'dan başlayarak Vatikan Büyükelçisi, Tacikistan Büyükelçisi ve Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti Büyükelçileri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ayrı ayrı güven mektuplarını sunacaklar. Erdoğan saat 16'da yine külliyede TÜSİAD Başkanı Cansen Başaran Siemens ve beraberindeki heyeti saat 17'de de Avrupa Dış İlişkiler Konseyi üyesi ve eski İsveç Dışişleri Bakanı Carl Bildt'i ayrı ayrı kabul edecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün büyükelçileri kabul ederken Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da saat 13'te Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde medya mensuplarının sorularını yanıtlayacak. Özellikle Cerablus ve PYD'ye ilişkin vereceği yanıtlar gündemin önemli başlıkları olacak, gün içerisinde tartışılacak, böyle tahmin ediyoruz. Bu arada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Çin'de düzenlenecek G20 zirvesi kapsamında 3 Eylül'de ikili görüşme gerçekleştireceği bilgisi verildi. Görüşmede Türkiye-Rusya ilişkilerinin normalleşme süreci, iki ülke arasındaki üst düzeyli işbirliği mekanizmalarının yeniden canlandırılmasıyla ekonomi, ticaret ve enerji alanları başta olmak üzere karşılıklı işbirliğinin görüşülmesi bekleniyor. Görüşmede ayrıca Suriye ve uluslararası terörizm tehdidiyle mücadele gibi konularında değerlendirileceği belirtiliyor. Erdoğan'la Obama, ABD Başkanı Barack Obama arasındaki görüşmede yine Çin'de 4 Eylül'de gerçekleşecek. Bunu da hatırlatalım. Başbakan Binali Yıldırım'ın programı ise saat 10'da Keçiören Belediyesi önünde halka hitapla başlayacak. Ankaralıların Çayyolu metrosu gibi yıllardır beklediği ama Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bir türlü bitiremediği Keçiören metrosunda da nihayete ermeden önceki son adım atılacak. Metroda ilk test sürüşü yapılacak. Yıldırım da bu test sürüşünde olacak. Yıldırım saat 14'te ise Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı Jeffrey Feltman ve saat 16'da da Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Filippo Grandi'yi Çankaya Köşkü'nde kabul edecek. Başbakan Binali Yıldırım'ın akşam 19'da da Çankaya Köşkü'nde bir yemek programı var.
Yıldırım istifa eden ya da ihraç edilenler hariç kuruluşundan bugüne AK Parti hükümetlerinde görev alan isimlerle buluşacak. Başbakan Yıldırım'ın ev sahipliğinde ilk kez düzenlenecek buluşmaya katılacak isimler AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı tarafından telefonla aranarak davet edildi. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve eski Başbakan Ahmet Davutoğlu da davetliler arasında bulunuyor.
Evet Sinan Onuş, yani aslında hani aktardığın program yoğun, sadece sayısal açıdan değil, konuların çeşitliliği açısından da bir yoğunluk var. Yani bölgesel sorunlardan iç sorunlara kadar uzanan bir yelpaze var.
Evet.
Bu arada bir ek yapalım. Ankara Rusya'nın en büyük şirketi ve dünyanın en fazla doğal gaz çıkaran kuruluşu Gazprom'dan gelecek heyeti bekliyor. Heyetin yani bugün başlaması beklenen Türkiye temaslarında öncelikle Türk akımı görüşülecek. Enerjiye dair diğer konular da ele alınacak bu ziyaret sırasında. Rus enerji şirketi Gazprom'un üst yöneticisi Alexey Miller başkanlığındaki heyetin BOTAŞ yetkilileriyle görüşmesi bekleniyor. Türkiye'nin ithal ettiği Rus gazında da indirim konusunun görüşüleceği tahmin ediliyor tabii. 24 Kasım uçak krizi sonrası Türkiye ile Rusya arasında normalleşme sürecine girilmesinin ardından Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi ile Rus Enerji Bakanı Alexander Novak geçen ay Moskova'da bir araya geldiler ve Türk Akımı projesinin devam etmesine yönelik bir toplantı yapmışlardı hatırlarsan.
Evet Kamil Erdoğdu, Türk Akımı projesi çok önemli bir proje. Ondan kısaca bahsedelim istersen. Kasım 2015'te Suriye sınırında Rus savaş uçağının düşürülmesinin ardından Moskova'nın aldığı yaptırım kararlarından biri de Türk Akımı projesini rafa kaldırmak olmuştu. Rusya'dan yola çıkıp Türkiye'de Trakya bölgesine doğalgaz taşıması öngörülen Türk Akımı'nın yıllık kapasitesinin 63 milyar metreküp olması hedefleniyor. Taşınacak gazın 14 milyar metreküplük bölümünün Türkiye'nin tüketimi için, kalan kısmının ise Avrupa pazarları için olacağı belirtilmişti. İlişkileri normalleştirme süreci başlatan Rusya ve Türkiye, Putin-Erdoğan görüşmesinde askıya alınmış olan Türk Akımı doğalgaz boru hattı projesini yeniden ele almaya karar verdi. Moskova ve Ankara Rus doğalgazını Türkiye'ye ve Avrupa pazarlarına taşıyacak olan projenin hayata geçmesi için siyasi mutabakata vardı. Ancak yine de henüz resmi olarak alınmış bir karar yok. En son biraz önce senin de belirttiğin gibi bir ay önce bakanlar düzeyinde bir toplantı yapılmıştı.
Evet. Şimdi peki Ankara'da diğer partilerin ve diğer kuruluşların gündeminde önemli konular var mı?
Şöyle, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu saat 10.30'da parti genel merkezinde düzenlenecek Merkez Yürütme Kurulu toplantısına başkanlık edecek. Toplantı sonrası meclise geçecek olan Kılıçdaroğlu burada saat 14'te DSP Genel Başkanı Önder Aksakal, saat 15'te de Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nu ve 17'de de Avrupa Dış İlişkiler Konseyi üyeleriyle görüşecek. Bu arada CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile Metin Feyzioğlu arasında saat 15'te mecliste yapılacak görüşme yeni adli yılın açılış tartışmaları açısından önemli.
Evet.
Görüşme sonrası bu konuda bir açıklama gelebilir. Çünkü Yargıtay Başkanlığı tarafından 1 Eylül'de, yani yarın gerçekleştirecek yeni adli yıl açılış töreni üzerindeki tartışma devam ediyor. Bu yılki açılış Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bulunan Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapılacak. Törende ilk kez Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da konuşacak. Aslında öbür gün düzenlenecek törenin bir otelde yapılması, yani 1 Eylül'de, özür dilerim, düzeltiyorum, düzenlenecek törenin bir otelde yapılması planlanıyordu. Hatta davetiyeler bile basılmıştı. Yer olarak otel bilgisi de eklenmişti ancak gerekçe gösterilmeden törenin mekanı değiştirildi. CHP ve Türkiye Barolar Birliği hem törenin düzenleneceği mekanın hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşma yapmasını yargı bağımsızlığına aykırı görüyor. Bu nedenle de törene katılmayacaklarını açıkladılar. MHP ise katılım gösterecek. Yargıtay ve hükümet yetkilileri ise CHP ile Barolar Birliği'nin 15 Temmuz'dan sonra sergilenen ve birlik ve bütünlük görüntüsünün devam etmesi için kararların yeniden gözden geçirilmesini istiyorlar. Hatta dün Adalet Bakanı bu konuda hem CHP'yi hem de Barolar Birliği'ni biraz eleştirdi. Şimdi son 2 yıl hariç daha önceki törenlerde sadece Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve ev sahibi sıfatıyla Yargıtay Başkanı konuşurdu. 146. Kuruluş Yıl Dönümü töreninde Barolar Birliği, yani 2 yıl önce Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun yaptığı konuşmaya o dönem Başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tepki gösterip salonu terk edince adli yıl açılış törenleri yasayla kaldırılmıştı. Bu karar uyarınca son 2 yıldır Yargıtay'ın düzenlediği törende Yargıtay Başkanı dışında konuşmacıya yer verilmiyordu. Türkiye Barolar Birliği de alternatif tören düzenliyordu.
Evet.
Şimdi bu meselenin dışında Ankara'dan kısa kısa da 3 günden başlığı aktaralım. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu saat 10'da 648 hakim ve savcının ihracını görüşecek. Burada çok sayıda yine ihraç kararına ilişkin haberler konuşacak olacağız gün içerisinde. Türkiye İstatistik Kurumu da saat 10'da Temmuz ayına ilişkin dış ticaret istatistiklerini açıklayacak. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar saat 10.30'da Ağustos ayı üretici ve market fiyatları hakkında basın toplantısı düzenleyecek. Bu arada Kamil Erdoğdu, Özgür Suriye Ordusu'nun iç politikadan ya da Türkiye'nin artık iç politikası olan hemen Suriye'ye şöyle bir bakalım. Özgür Suriye Ordusu'nun 23 Ağustos'ta Halep'in kuzeyinde Türkiye sınırındaki Azez Cerablus bölgesinde IŞİD'e karşı başlattığı harekatın birinci haftası doluyor. ÖSO harekatta IŞİD'in elindeki 400 kilometreden fazla toprağı kurtardı. Türk Silahlı Kuvvetleri Müşterek Özel Görev Kuvveti ve Koalisyon Hava Kuvvetleri de Fırat Kalkanı Harekatı çerçevesinde ÖSO'nun Cerablus bölgesindeki Terörist unsurlara yönelik kurtarma operasyonlarına destek veriyor. Suriye'nin Türkiye sınırındaki Cerablus'tan başlatılan harekatta en güneyde Fırat Nehri'nin kolu Sacu Çayı'na kadar ulaşıldı. Böylece harekatta 24 kilometrelik derinlik yakalandı. Bugüne kadar da 38 köy kurtarıldı. Böylece Azez Çobanbey ilçelerinden Cerablus'a kadar IŞİD'in varlığı nedeniyle olan kopukluk 52 kilometreden 25 kilometreye geriledi. Muhalifler kurtarma harekatında rotalarını Azez Çobanbey ile Cerablus hattı içinde IŞİD'de olan diğer bölgelere çevirdi. Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir haberde sabah saatlerinde Amerika'dan geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklu yargılanan İran asıllı iş adamı Reza Zarrab gelecek hafta gerçekleşmesi planlanan duruşması öncesinde reddi hakim talebinde bulundu. Talebe gerekçe olarak hakim Richard Berman'ın 2014'teki Türkiye ziyareti sırasında müvekkillerinin aleyhinde yaptığı açıklamalar gösterildi. Zarrab'ın reddi hakim talebi dilekçesinde 2 yıl önce İstanbul'a gelen Hakim Berman'ın 17-25 Aralık soruşturmalarının başlamasının ardından savcıların görevden alınmasını eleştirdiği ve oyunun ortasında kuralları değiştiremezsiniz dediği belirtiliyor. Bu arada bu hakimin katıldığı toplantının düzenleyen derneğin yöneticilerinden olan bazı avukatlar da 15 Temmuz darbe girişimi soruşturmaları kapsamında tutuklandı. Bu da dilekçede belirtiliyor deniyor. Rezzap daha önce 50 milyon dolarlık bir kefalet karşılığı tutuksuz yargılanma talebi iletmiş ancak Yargıç Berman bu talebi reddetmişti.
Evet. Sinan Onuş, şimdi gene Ankara'yı kaynaklı diyelim, yani gerçi Türkiye'yi ilgilendiren bir <clears throat> başlığımız daha var. Milli Eğitim Bakanlığı'nca açıklanan 2017 yılı sınav uygulama takvimine göre temel eğitimden orta öğretime geçiş sistemi, yani TEOG kapsamında düzenlenecek ikinci dönem merkezi ortak sınavlar 26-27 Nisan 2017'de, mazeret sınavları da 20-21 Mayıs 2017'de gerçekleştirilecek. Takvime göre açık öğretim ortaokulu ve açık öğretim lisesi ve mesleki açık öğretim lisesi birinci dönem sınavları 7-8 Ocak 2017'de, ikinci dönem sınavları 18-19 Mart 2017'de, üçüncü dönem sınavları ise 1-2 Temmuz 2017'de yapılacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2017 sınav takvimine göre ayrıca parasız yatılı ve bursluluk sınavı da 10 Haziran 2017'de düzenlenecek. Öte yandan bakanlık bu yıl 6. kez düzenlediği motorlu taşıt sürücü kursiyerleri teorik sınavlarının gelecek yıl 5 defa düzenlenmesini ve sınavların adayların ulaşım sıkıntılarını dikkate alarak saat 14'te başlatılmasını kararlaştırdı.
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı Bu 2017 gelecek yıla ilişkin sınav takvimini de açıkladı, dün açıklamış oldu. Buna göre daha önce de biliyorsun bazı sınavların bu 15 Temmuz darbe girişimi nedeniyle tarihleri değiştirilmişti. Bu arada Kamil Erdoğdu, Tunceli Valiliği de devam eden operasyonlar nedeniyle 31 ayrı yeri Tunceli içerisinde 15 gün süreyle özel güvenlik bölgesi ilan etti. Özel güvenlik kararı Tunceli, Merkez, Nizami, Nazımiye ve Ovacık ilçeleri sınırları içerisindeki 31 ayrı bölgede yarından başlayarak 15 Eylül'e kadar geçerli olacak. Tabii bu arada bugün akşamın en önemli gündem maddesini bir hatırlatalım. Bu da futbol olacak. Türkiye A Milli Futbol Takımı FIFA Dünya Kupası'na 2018 yılında ev sahipliği yapacak. Rusya ile bugün Antalya Stadyumunda bir hazırlık maçı oynayacak. Türkiye A Milli Futbol Takımı yaklaşık 18 yıl aradan sonra Rusya ile bugün karşı karşıya gelmiş olacak. Millilerin FIFA 2018 Dünya Kupası Avrupa elemelerinde 5 Eylül'de oynayacağı Hırvatistan maçı öncesi hazırlık maçı olan karşılaşmanın tüm gelirleri de 15 Temmuz darbe girişiminde hayatlarını kaybedenlerin ailelerine bağışlanacak. Bu aileler için oluşturulan fona bağışlanacak. Türkiye-Rusya karşılaşması hasılatının yanı sıra 5 milyon liralık bir ek yardım da fona aktarılacak. Türkiye-Rusya maçı saat 21.15'te başlayacak. Sloven hakem Damir Skomina'nın yöneteceği maç Star televizyonundan canlı olarak yayınlanacak. Rusya ve Türkiye A Milli Futbol takımları geçmişte iki kez özel maçlarda karşılaştı. 20 Nisan 1994'te Bursa'da yapılan ilk maçı Rusya 1-0 kazandı. 22 Nisan 1998'de bu kez Moskova'da yapılan müsabakada Rusya aynı skorla yine galip geldi. Milliler 18 yıl sonra ağırlayacakları Rusya karşısında 3. randevuda ilk galibiyeti almaya hedefliyorlar. Öte yandan Türkiye, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde rakibiyle yaptığı 15 maçın 12'sini kaybetti, 3'ünü kazandı. Bu müsabakalarda sadece 8 gol atabilen Türkiye kalesinde 30 gol gördü. Bunu da istatistik olarak belirtelim.
Evet. Ya yanlış hatırlamıyorsam yani Sovyetler Birliği olduğu dönemin son maçlarından birinde de biz yenebilsek Dünya Kupası'na gidecektik ama hani 3-0 yenilmiştik yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet.
Çok teşekkürler Sinan Onuş aktardıkları için.